Arkadaşlar merhaba. Keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Sağlığınız, saatiniz afiyettedir inşallah. Şimdi biliyorsunuz en önemli gündem bu. Aman kendinize dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bir müjdeyle geldik size bu hafta. Eğer çayınızı, çorbanızı aldıysanız arkanıza yaslanın ve müjdeyi duymaya hazır olun. Çünkü bu haftadan itibaren 8. sınıflar için bütün inkılap tarihi konuları anlatılacak. Ve sizin için de bir tekrar mahiyetinde olmuş olacak. Eksiğiniz, yediğiniz varsa da kapatma, telafi etme şansınız olmuş olacak. Bizler için öğrencilerin işini kolaylaştırmak, onların kaygılarını bir nebze de olsa azaltmak bizim boynumuzun borcu eğitimciler olarak. Eğer bir nebze de olsa sizi rahatlatabilirsek bizim için en büyük mutluluklardan bir tanesi bu. Bir de sizden küçük bir ricam olacak. Sizden ricam arkadaşlar. Şimdi sınav yılında böyle kaygı oluyor, stres oluyor, sosyal hayatta biraz böyle kısıtlamalar oluyor. İşte biraz fedakarlık yapıyorsunuz kısaca. Ama kitap okuma noktasına fedakarlık yapmayın. Yani okumayarak fedakarlık yapmayın. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Her gün 15 dakika kitap diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Yani hashtag 15 dakika kitap. Bunun faydalarını çok fazlaca göreceksiniz. Kaygınızın azaldığını göreceksiniz. Analiz edebilme gücünüzün arttığını göreceksiniz. Ve bu noktada yani derse oturmadan önce, soru çözümüne başlamadan önce 15 dakika kitap size ilaç gibi gelecek. Lütfen bu noktada hassasiyet gösterelim. Faydalarını fazlaca göreceksiniz inşallah. Çünkü sınav yılı diye kitap okumayı bir zaman kaybı olarak gören olanlar oluyor. Sakın bu hataya düşmeyin dostlar. Yani kitap okumak bir zaman kaybı değildir. Aksine sizin zamanınızı arttıracak, anlama kabiliyetinizi arttıracak bir zamandan arttırma metodudur kitap okumak. O yüzden de buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar inkılap tarihi anlatacağız dedik ya. Yani inkılap tarihini dediğim şey Türkiye Cumhuriyeti'nin inşasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğudur. Dolayısıyla ama bunun öncesine bakmamız gerekiyor. Yani öncesinde ne vardı, hangi devletler vardı, bunları iyi bilmek lazım. Çünkü sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına zemin hazırlayan etkenleri de iyi bilmek gerekiyor. Salt siyasi olaylar silsilesini bilmek bize bir şey katmayacak. Bilgiyle de bir çıkar alışverişimiz olmamalı. Yani bilgiyi gerçekten anlayabilmek adına hayatımızı anlamlandırabilmek düşüncesiyle yaklaşırsak bilgi daha da kıymet arz ediyor. Yani çünkü sınav için bir çıkar ilişkisi kurduğunuz zaman sınav bitince o bilgiyi de unutuyorsunuz. Sadece bu branş için değil, bütün branşlar için bu geçerli. Bilginin üstüne ekledikçe daha da bilge bir insan olursunuz. Ama öncekini unutup diğer yıl yeni bir şey öğrenmeniz size bir şey katmayacaktır. Şimdi arkadaşlar konuya geçiyorum. Burada gördüğünüz harita Osmanlı Devleti'nin 1860 ile 1923 yılları arasındaki sınırları. Çok geniş sınırlara ulaştığını görüyorsunuz siz de haritada. Şu anda bakın farklı farklı ülkeler yani bunlar ve hepsine hakim. Tabii büyük başın derdi de büyük olur demişler. İmparatorluk olmak kolay değil. Bu kadar toprağa sahip olduğunuz zaman da derdiniz fazla olacak. O toprakları tekrar ele geçirmek adına ya da onların içindeki zenginliklere hakim olabilmek adına da diğer devletlerin de açık hedefi haline geliyorsunuz.
O yüzden de sınırlar bu şekilde. Bu sınırların nasıl küçüldüğünü, sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin, bakın şuraya görüyorsunuz sınırları, Türkiye Cumhuriyeti'nin şurada nasıl kurulduğunu anlatacağız. Ama öncesi, yani dağılma dönemi dediğimiz şuraların elimizden çıkıp gitmesiyle
Adam çıktı gitti. Adam çıktı gitti.
beraber sonrasında şu kısmı anlatacağız. Haritaya iyi bakalım gençler. Kafanız karışıyor çoğu zaman. Öncesinde kim vardı? Şimdi Türklerin tarihi geniş bir tarih. Yani böyle 3-5 yılla sınırlı bir tarih değil ya da bir 100 yılla sınırlı bir tarih değil. O yüzden de arkadaşlar gayet uzun bir tarih. Meselenin kafanızda oturabilmesi adına, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an kurulduğu sınırlar, daha öncesinde hangi Türk devletleri vardı, hangi beylikler vardı, Osmanlı'nın dönemleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin aşamalarını bir topluca şurada görmemiz gerekiyor. Şimdi gençler Anadolu'ya baktığımız zaman, yani Osmanlı İmparatorluğu'ndan önce Büyük Selçukluların hakim olduğunu görüyorsunuz. Anadolu Selçuklularının hakim olduğunu görüyorsunuz. Anadolu beylikleri ise 17. yüzyıla kadar varlıklarını sürdürmüş olan beylikler. Sonrasında bakıyorsunuz 1299'da Osmanlı İmparatorluğu kuruluyor. Osmanlı İmparatorluğu da 600 yıl hükmetmiş bir imparatorluk. Dolayısıyla işte kurulma aşaması ayrı, yükselme aşaması ayrı. Tabii bunları etkileyen siyasi ve sosyal etkenler de var. Yani askeri işte hamleler de var. Dolayısıyla bunlar devrelere ayırmış. İşte kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme ve dağılma diye. Bizim için şu dağılma kısmı önemli gençler. Biz bu dağılma kısmına bakacağız. Bu dağılma kısmındaki padişahlara bakacağız. Çünkü o padişahların yapmış oldukları işte ıslahatlar var, yenilikler var, devleti kurtarma çabaları var. Dolayısıyla isimleri geçecek. Ya bu hangisiydi? Bu neydi? Bu kimdi falan. Hani o bir kimse sizden hepsinin adını bilmenizi istemiyor ama en azından şu dağılma dönemindekileri bilirsek kafamız karışmaz. Dağılma dönemi padişahlarına bakacağız. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti denilince de arkadaşlar İstiklal Harbi ile başlayacak Türkiye Cumhuriyeti'nin serüveni. Sonrasında işte Ankara Hükümeti'nin kurulduğunu göreceğiz. Atatürk devrimlerini inceleyeceğiz tek tek. İşte tek partili döneme bakacağız. Çok partili döneme bakacağız. Dağılma dönemi padişahlarına bakınca 3. Selim, 2. Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, 2. Abdülhamit, 5. Mehmet, ondan sonra Mehmet Vahdettin'i görüyoruz. Ve bu yıllara baktığınızda da neredeyse yine dağılma dönemi de arkadaşlar bir yüzyıl sürüyor. Peki bu dağılma dönemi dedik ya, olaylar etkiliyor. Yani siyasi olaylar, askeri olaylar etkiliyor. Hangi olaylarla başlamış? Şimdi arkadaşlar dağılma dönemi 1792'de imzaladığımız Yaş Anlaşması'yla başlıyor. Sonrasında 1922 tarihinde saltanatın kaldırılmasıyla dağılma dönemi sona eriyor. Sonrasında artık biz Türkiye Cumhuriyeti diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu diyeceğiz. İşte inkılap tarihinin başlangıç aşaması, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşaması böyle başlayacak. Şimdi 3. Selim arkadaşlar sıradan bir siyasetçi değil sadece. Yani sıradan bir devlet adamı değil. Aynı zamanda çok iyi bir bestekar.
Yani her biri bir dünya şaheseri kıymetinde olan eserleri var. İşte peşrevler, semailer, işte klasik eserler, bir sürü klasik eserlere imza atmış. Yani sanatkar bir padişah 3. Selim. Şimdi bu bilgileri de biraz aklınızda kalsın diye veriyorum ve sizi dinlendirmek istiyorum. Ve kabri yani türbesi de Laleli'de bulunuyor. Laleli Camisi'nin haziresinde bulunuyor. Yolunuz düşerse bir ziyaret edersiniz. Yine 2. Mahmut arkadaşlar. Yine 2. Mahmut'un Çemberlitaş semtinde Divan Yolu dediğimiz caddesinde yer alıyor türbesi. Tramvay geçiyor hatta önünden. Çoğunuz da önünden geçmişsinizdir ama orada 2. Mahmut'un kabrinin olduğunu çoğunuz da bilmiyor olabilirsiniz ama artık biliyorsunuz. Kabrine baktığınız zaman sekizgen inşa edildiğini görüyorsunuz. Bu da size soru olsun. Yorumlara da yazabilirsiniz. Zaten sonraki padişahların kabrine baktığınızda da çoğunun kabri sekizgen inşa edilmiş. Neden sekizgen inşa edilmiş? Size bir soru yani. Hani bunu bir araştırın bakalım. Abdülmecit yine aynı şekilde İstanbul'da Sur içinde kabri ve o da yine sekizgen inşa edilmiş. Abdülaziz arkadaşlar Çemberlitaş'ta yine 2. Mahmut'un olduğu yerde aynı hazirede yatıyorlar. Sonra 2. Abdülhamit bu İstanbul Çemberlitaş'ta yine bulunan Nifat ilçesinde Çemberlitaş'ta bulunuyor. Divan yolu dediğimiz o tramvayla önünden geçiyoruz dedik ya, orada yine kabri. Onunki de sekizgen inşa edilmiş. Arkadaşlar ampir üslupla yapılmış, sekizgen inşa edilmiş. Bir bakalım yani neden sekizgen inşa edilmiş? Ben de merak ediyorum. Yazın yorumları. Sonrasında arkadaşlar 5. Mehmet Reşad'ın kabri de Eyüp Sultan ilçesinde. Orada bulunuyor. Bu da kesme taşlarla, mermerlerle yapılmış bir türbe ve o da yine sekizgen inşa edilmiş. Mesela hepsi baktığınız zaman Vahdettin dışında hepsinin türbesi, kabri İstanbul'da arkadaşlar. Yani çoğunun belki de önünden geçtiğimiz ama işte farkında olmadığımız yerler. Böyle kültürel bir bilgi olmuş olsun size. Vahdettin'in kabri de arkadaşlar biliyorsunuz saltanatın kaldırılmasıyla yani 1222 yılında saltanat kaldırılıyor. Çıkan bir kanunla İstanbul'dan ayrılıyor. Sonra İtalya'da Sanremo'da geçiriyor son zamanlarını. Orada vefat ediyor. Sonra cenaze Beyrut'a geliyor. Sonra oradan Şam'a naklediliyor. Yani Şam dediğimiz bugünkü Suriye sınırlarına naklediliyor. Süleymaniye Külliyesi'ne defnediliyor. O zaman biliyorsunuz Şam Suriye'nin başkenti arkadaşlar. Bu Süleymaniye Külliyesi'ni de yapan ünlü mimarlardan bir tanesi olan Mimar Sinan. Hatta diyor ki Süleymaniye Külliyesi için benim kalfalık dönemi eserimdir diye ifade ediyor. Yani böyle bir bilgimiz var bu konuyla alakalı. Şimdi arkadaşlar biraz dinlendiyseniz, biraz taşlar oturduysa bu kısma geçeceğiz. Yani değişimi etkileyen sürece geçeceğiz. İşte Osmanlı'yı etkileyen süreçlerden biraz bahsedeceğiz. Kavramlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk ünitemizin adı Bir Kahraman Doğuyor. Yani bir takım olaylar silsilesi olacak, bir takım yaşananlar olacak. Sonrasında bir kahraman çıkacak ortaya. Ve biz bu kahramandan bahsedeceğiz uzun uzun. Şimdi 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'ne bir bakmamız gerekiyor. Yani dağılma dönemine bir bakmamız gerekiyor. Şimdi değişim yaşanıyor. Yani 19. yüzyılda Osmanlı'da değişim yaşanıyor. Çünkü dünyada bir değişim, bir dönüşüm var. Yani durmayan bir hayat var. Dolayısıyla Osmanlı'nın da bu değişimden, dönüşümden nasibini alması gerekiyordu. Ve bu noktada çabaları var. Ülke yönetimine bakıyorsunuz, ciddi bir değişim yaşanmış. Yaşanmak için uğraşılmış ya da. Sınırlarda haritayı gösterdim videonun başında.
Nasıl küçüldüğünü, nasıl daraldığını görüyorsunuz. Sosyal ve kültürel yapıda ciddi bir değişiklik olduğunu görüyorsunuz ve teknolojik gelişmelerde de yine değişimler olduğunu görüyoruz. Şimdi 19. ve 20. yüzyıllarda kaybedilen topraklardan kaçanlar, ondan sonra işsizlik nedeniyle köyden göç edenlerle beraber şehirli nüfus sürekli artmış. Bakın kaçanlar, işsizlik, göç kavramlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ya demek ki yolunda gitmeyen bir şeyler varmış. Yani 19. ve 20. yüzyıllarda yolunda gitmeyen bir şeyler olmuş ve kaçanlar işsizlikle beraber neyi getirmiş? Büyük göçleri getirmiş. Sonrasında şehirli nüfusta bir artışın, kırsal kesimde ise azalmanın söz konusu olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar şehirlere bakıyorsunuz 19. ve 20. yüzyıllarda. İşte elektrik, otomobil, tramvay, telgraf, telefon gündelik yaşamın artık bir parçası haline gelmiş ve bunlar o dönem için büyük yenilik. Sonrasında basılı yayın sayısının çok fazlaca arttığını görüyorsunuz. Kız öğrencilerin de eğitim aldıkları yeni kurumların açıldığını göreceksiniz. İşte resim, müzik, güzel sanatlar, mimari de Avrupa etkisinin artık görülmeye başladığını göreceksiniz. Sonrasında tiyatrolar oynandığını göreceksiniz. Bunun da yine bize işte 19. 20. yüzyıllardan Osmanlı'dan kalan eserlerde, yapılarda da Avrupa etkilerini görüyorsunuz. En temel örneği Ortaköy Camii. Metrobüste falan geçerken ya da köprüyü kullanırken geçtiğiniz o gördüğünüz sahildeki yani kıyıdaki caminin yapısı arkadaşlar. Barok usulüyle yapılmış bir cami ve orada da bir Avrupa esintisinin etkisini görüyorsunuz. Peki hocam ne oldu da 19 ve 20. yüzyıllarda Osmanlı bu kadar değişikliğe gitmek zorunda kaldı? Şu alanlarda değişikliğe gittiler. Çünkü arkadaşlar dünya olduğu gibi durmuyordu. Avrupa olduğu yerde saymıyordu. Bir takım değişim ve dönüşümler yaşanmaya başlamıştı. Orada bir takım değişimler ve dönüşümler güzelliklere sebep olurken Osmanlı İmparatorluğu'nu negatif etkilediğini, olumsuz etkilediğini bahsetmek durumundayız. Önceki videolarda var. Merak eden varsa 7. sınıf konusu gençler. Oradan bakabilirsiniz ama hepsine zaten burada da değineceğiz detaylı. Avrupa'da bir aydınlanma düşüncesi başladı. En öncesinde de coğrafi keşifler başlamıştı biliyorsunuz. Avrupa'da başlayan aydınlanma düşüncesi, hani dedik ya bir olay önceki olayın sonucu ya da nedeni olabilir diye, bu kavram bizim için önemli. Aydınlanma düşüncesiyle beraber Fransız İhtilali başladı. Fransız İhtilali ile Sanayi İnkılabı hareketi başladı. Sonrasında Sanayi İnkılabı'nın oturtmasıyla, artık Avrupa'da yayılmasıyla sömürgecilik başladı. Bakın Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı, sömürgecilik bizde bir domino taşı etkisi oluşturuyor. Yani içte yaşanan. Bize hani dedik ya Osmanlı sosyal ve kültürel yapıda, ülke yönetiminde, işte sınırlarda bir takım değişimler yaşandı demiştik ya.
İşte bizde ne oldu biliyor musunuz? Tanzimat Fermanı ilan edilmek zorunda kalındı. Islahat Fermanı, işte birinci Meşrutiyet, Kanuni Esasi ve son olarak da ikinci Meşrutiyet. Peki bunlar kim zamanında oldu derseniz gençler? Tabii ki bunlar şurada da ifade ettiğim gibi Abdülhamit, Abdülaziz bu son padişahlar zamanında, yani dağılma dönemi padişahları zamanında yapılan ıslahatlar. Hani dedik ya bu isimleri bilelim diye. Çünkü bu fermanlardan, ıslahat fermanından, işte Tanzimat Fermanı'ndan, birinci Meşrutiyet'ten, Kanun Esası'dan, ikinci Meşrutiyet'ten bahsederken bu padişahların da ismi geçecek. Onu da söylemeden geçemeyeceğiz.